Sayın Divan Başkanım, çok değerli Hazirun, herkesi saygıyla selamlıyorum.
Rica etti. Siz de bir itiraz etmediniz.
Ben müsaade ederseniz başlayabilir miyim? Sayın Efendim, akşamın bu saatinde benim konuşmam 15 dakikaydı, 7 dakikaya indireceğim müsaadenizle. Öncelikle 4 saat boyunca konuşmaları dikkatle dinledim. Galatasaray'ı çok yakından izleme gayretinde olan bir üyeyim. Burada konuşulan bazı bilgi eksikliklerini gidermek için oradan başlayayım. Kısa kısa geçeceğim. Selim Aker Beyefendi çok güzel konuştu. Ancak bu projeler konusunda sanıyorum bazı bilgi eksiklikleri var. Onları düzeltmek istiyorum. Zira kendilerinin geçen ay bir gün veya bir haftada dolaştıkları tesislerde ben bizzat 5 yıl boyunca dolaşıyorum. İzleme babında. Bir defa hemen ona değineyim. Adada haklısınız, bir bilgi alamazsınız. Çünkü adada bir müdür şu anda yok. Daha doğrusu adada değil, ada ve Kalamış tesisleri hakkında kulübe bilgi aktaracak bir müdür yok. Bu bilgiyi tazeleyelim. İkincisi, Riva'ya ben bizzat 5 defa gittim. İsmi geçti. Hayri Kozak Bey zannediyorum dediniz. 300 villa yapıldı dediniz. Böyle bir ifade yoktur. Bu tutanaklara da böyle geçmiş ise kendisi zaten bunun cevabını verir. Zira 2 defa birlikte gitmiştim. Tam tersine Riva'daki olayda, o projede Riva'nın inşaat sahibiyle halen daha da hep görüşüyorum. Hiçbir vasfım olmadan bir üye olarak, çünkü merak Galatasaray'ın gelir kapısı diye kendisi müzdarip, sürekli Galatasaray camiasından bir tek kişi bir tek portföye ilgi göstermedi diye. Bakın, Düşler Vadisi tabelaları şehrin bütün meydanlarında 4 aydır duruyor, 5 aydır duruyor. Bu da bir gerçektir. Onu bilginize sunarım. Kalamış'ta ise aman ne olur lütfen Selim Beyciğim, otoparka pek laf etmeyiniz. Biz aşağı yukarı her gün oradayız. Niye bunu böyle söylüyorum? Çünkü Kalamış'ın işletmeden gelen kira geliri dışında tek geliri o otopark. O da yılda 300 bin lira civarındadır.
Şimdi bundan sonra Taner abiyi görüyorum önümde. Taner Bey konuşmasında, daha doğrusu Taner Bey, niçin kendinizi bu tüzük konusunda bu kadar yoruyorsunuz? Bizim artık tüzükle ne ilgimiz kaldı? Böyle bir not almışım. Çünkü bildiğiniz gibi Galatasaray'da öyle bir duruma geldik ki İstinaf Mahkemesi kararını dahi, yani hukuku dahi uygulamıyoruz. Bu bir gerçektir. Diğer taraftan sanıyorum salonda yok. Faruk Başkan gitmişler. Faruk Bey de konuşmasında çok basit bir matematikle çok önemli bir konuya değindi. Florya konusunun matematik hesabında. Ama onu da anladım, cevabını Abdurrahim Bey de gittiler, o verdi zaten. Yani artık net olarak her şey ortaya çıkıyor. Buna böyle bakalım. Temennileri, her şeyi bırakıp gerçeklerle yüzleşelim. Ona göre hep birlikte Galatasaray'a nasıl faydamız olur onu düşünelim diyorum. Abdurrahim Bey dedi ki dün akşam hocamızla belki sabaha kadar, bilmiyorum tam aklımda kalmadı, uzunca süre görüştük. Söz veriyoruz, harika bir tesis yapacağız dedi. Bitti. Demek ki konut değil, tesis. Zaten tesis olur. Çünkü neden? Gayrimenkulle uğraşan bir kişi olarak orası çok doğru. Yusuf Bey zannediyorum sunumunda bahsetti. Daha önceden ilk tarlaydı. İkinci defa yine tarlaydı. Bugün yine tarla. Bunda bir problem yok. Yani, tapu da tabii. Ama tapuda tarla olması demek, müsaade buyurursanız, tapuda tarla olması demek hiçbir şekilde oraya imar izni alınmaması demek değildir. Zaten var. Eskiden de vardı. Şimdi ama benim buradaki sorum şudur. Yusuf Beyciğim. Şimdi biz bütün bu projelere başlarken hepimiz hep birlikte o biraz önce Dursun Bey'in de söylediği gibi 95 oyla bu projelere karar verirken müteahhit olarak, inşaat olarak ne olursa olsun devleti arkamıza almıştık değil mi? Ve bundan hepimiz en doğru karar diye bahsettik bu şekilde. Şimdi sorum şu, çok basit olarak. Yarın diyelim ki kaldı ki bu spor tesisi olacağı belli. Yani şu an için söylüyorum. Belki 5 sene sonra orası konut olur. O ayrı bir konu. Bunları bu şekilde bakmalıyız çünkü. Garantisi yok. Siz de söylüyorsunuz. Yani herhangi bir zamanda şu olur diye bir şey veremiyorsunuz ki haklısınız tabii. Yani yok çünkü böyle bir şey. O bize bağlı. O bize bağlı. Bizim müracaatlarımıza bağlı yani. Onun içinde kasamızda para yok, o da ayrı bir konu. Yani gerçekleri konuşmamız lazım. Diyelim ki böyle bir şey oldu. Bu sefer emlak konut yok. TOKİ de yok. Kim var? Ahmet Bey mi vereceğiz? Yani bu işin en doğru adresi yine devlettir.
Gerçeği böyle düşünmemiz gerekir. Ben böyle bakıyorum konuya. Dolayısıyla ne oldu? Biz vecibelerimizi ondan bundan şondan kaybettik, yapamadık. Fesih oldu. Yani adres eğer konuta, imara gidecekse naçizane bana göre yine devlet olmalı zaten. Dolayısıyla bunu da bu şekilde belirtmek isterim. Şimdi efendim, ayrıca efendim eğer şey yaptınızsa şey açık, buyurun. Ayrıca Sayın Başkanımız, peki özür dilerim.
Sayın konuşmacı, lütfen salonda diyaloğa girmeyelim.
Özür dilerim. Sayın Başkanımız Mustafa Bey 2 gün önce basına verdiği demecinde takımda bir problem yok. Üstelik böyle gidersek 2-3 yıl içinde dernek borçlarını da sıfırlarız dedi. Bu çok açık, bu şekilde konuştu. Bunu anlayabiliyoruz tabii doğal olarak. Belki de böyle konuşması gerekiyor. Ama hep bu şekilde konuşmak Galatasaray'ı bence bir yere götüremeyecek. Çünkü Galatasaray'da hepimizin bildiği gibi hemen hemen her konuda birçok problemin yaşandığı ve pek çok bilinmezin olduğu bir ortamda aslında bunları duymak gerçekten moral verici oluyor. Buna şüphe yok. Ama acaba bu düşüncelerdeki gerçeklik payı ne kadardır? Şimdi çok kısaca 4 dakikada özetlemeye çalışacağım. Riva, açıkça, kısaca, çünkü vaktim yok. Şu an için elimizde bulunan her halükarda tek asettir. Tek para buradan gelecektir. Şu anki görüntü budur, fotoğraf budur. Buradan bize giren ilk para sonuçta 360-400 milyon lira. Yani o ayrı konu da girdi çıktı. Bakiye yaklaşık plana göre 500 milyon lira falan bir para var. Fena para değildir. Kabaca bunlar. 3 aşağı 5 yukarı. Ha bu ne zaman girecek o önemli. Bu 3 yıl sonra gelir. Gerçekleri konuşalım. Bu yarın gelmez. Dolayısıyla ama tek ciddi para girişimiz burası. Şimdi Florya. Florya'da ben bunu kapalı toplantımızda koydum ekrana ve bu resim tarihi bir resimdir. Çok kısaca geçiyorum. 30 Mayıs 2018. Florya Anlaşmamız. Florya Anlaşmamızda o gün itibarıyla bizim kasamıza girecek para 238 milyon lira idi.
Bu para girmedi. Çünkü fesih oldu. Girdi mi girmedi mi onu da sormak isterim. Yani girmesi nakit anlamında değil, eğer bu parayı da biz o anlaşmaya atfen alıp temliklerimize vesaire kullandıysak o zaman gerçekten çok kötü. Bunu da hesaba katmak durumundayız. İnşallah öyle bir şey yapmamışızdır. Çünkü bazı açıklanmayan konular var. Bunları hep birlikte bilmek durumundayız ki hep birlikte ileriye doğru ne yaptığımızı anlayalım. Dolayısıyla bu artı 238 bizim hakkımız anlaşmaya atfen. İptal olduğu için yok ama onu anlaşma sonrası sonra iptal olduğu için kullanmış olabiliriz bir yerde. Borçlarımıza atfen. Sonuçta ben buraya 200 yazdım. Bu benim düşüncem ama 157 olarak açıkladınız. 157 milyon lira vererek kendi evimize geri dönmüş olduk. Bunu geçiyorum. Yani şu an için bizim burada peki duygularımızı okşamaktan başka hiçbir getirisi yok mantık olarak bu projenin.
Biraz hızlanabilir miyiz?
Kemerburgaz'daki sorum çok kısaca. Riva Florya karşılığı bu paketin sonunda Kemerburgaz girdi. Bu soru çok kritik. Şimdi bu Kemerburgaz ne olacağı bir tarafa da yani biz o zaman harika bir iş yaptık. Çok güzel bir iş yaptık. 100 dönüm, 100 küsür dönümlük arazi bedava bizim. Bunun net olarak açıklanması gerekiyor. Eğer böyleyse muazzam bir şey. Yani devlet bize bayağı <laughs> yani açıklanmaz ama neyse. Geçiyorum. Efendim ada, Selim Bey bahsettiler. Evet. Adanın durumu bu. Zaten bahsedildi. Ancak burada belki bir çözüm var. Her ne olursa olsun. Hukuka girmiyorum. Hukuk zaten biz kendimiz tanımıyoruz bana göre. Çıkamayız. Ama bakın adanın havuz tarafı sağlam. Çok açık. Ne yapılıp yapılırsa, ne edilirse, her ne şartlarda olursa olsun, çabalarınızla önümüzdeki Mayıs ayında bizler burada havuza girebiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla bir masrafı yok buranın. Bunlar sizin önünüze koyup korakor mücadelenize olabilecek işler. Otel konuşuldu. Efendim otel konuşuluyor da yanlış beyanlar üstüne Dursun Bey ayrılmış, kendisine burada huzurlarınızda ifade etmek istiyordum. Çok yanlış bir beyan üstüne biz neredeyse 3 senemizi geçirdik. 5 milyon dolar yılda getirir lafı açıkçası bir tahmin, bir projeydi.
Şimdi biz o lafı aldık. 3 senedir hesaplıyoruz. Hadi öde 5 milyon dolar diyoruz. Dursun Bey'i savunmak için söylemiyorum. Bu bir tahmindir. Her şeyde tahmin yapılır. Önemli olan nedir? Burada 13 katlı ben de dolaştım. Her şeyiyle otel olmaya mütehassıs bir bina duruyor. Na tamam. İçine masraf yapılması şart. Peki biz 2 senedir ne yaptık? Sadece bunu konuştuk hep beraber. 5 milyon lira dolar yıllık getirisi var. Bu şekilde mi halledecektik? Hiçbir şey yapmadan, hiçbir çaba göstermeden. Ya diyebilirsiniz ki paramız yoktu, oraya başlayamadık. Hiç olmazsa bunu söyleseydik. Tabii Teknokent'te. Bu arada niye durmuştu otel inşaatı? Şu anda bakıyorum. Çünkü terör vardı ülkede. Ama 2 yıldır turizm patladı. Hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz. 2 yıldır ne yaptık? Her şeyle görmüşsünüzdür. Son derecede ciddi bir yapı var orada. Çok da güzel. Salondan hiçbirimiz bahsetmedik. Tesisler, projeler. Salonun ruhsat tarihi 3-12-2017. Oradan buraya ne yaptık? Varlığımız hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Çok güzel. Boğaziçi Üniversitesi ile bir Teknokent anlaşması yaptık. Ama detaylarını bilmiyoruz. Hani bu salonun ne kadarlık bölümü kullanılacak ya? Salon ne olacak her şeyden önce? İnşaata başlayamadık. Herhalde paramız yoktu ya da transfere ihtiyacımız vardı. Transferlere harcadık paralarımızı. Çünkü kulübe sürekli para giriyor. Her yıl milyonlarca euro giriyor, milyonlarca euro gidiyor. Efendim son olarak özetliyorum. Kulübümüzün günlük borç faiz yükü 80 bin dolardır. Bugünkü fiyatlar. 80 bin dolar Galatasaray Kulübü'nün günlük faiz yükü var üstünde. Bu yönetimimiz onunla uğraşıyor. Aslında bu şekilde konuşmaları çok daha uygun olur diyorum naçizane. Böylesine bir yük. Bakın bir yıllık gişe hasılatımız neredeyse 1,5 aylık gidere eşit. Başarılı olmamız halinde bile. 38 binler ortalamamız vardı. Şimdi düşüyor ama inşallah olur. Bankalar Birliği anlaşmamız 5 yıllık. Şimdi projeler, bankalar, hemen bitiriyorum. Peki bir sorum olacak. Sayın Başkanımız teşrif etmiyorlar divana. Ama lütfen eğer iletirseniz çok memnun olurum bir üye olarak kendilerine. Sayın Başkanımız bu anlaşmaya kefil oldu.
Bu şekilde açıklandı. Yani sorum şu, biz 5 yıl sonunda bu borcun tamamını %80'ini o tarihte ödeyeceğiz. O yıl ödeyeceğiz. 5. yıl sonunda değil mi? Açıklamalar bu. Peki bizim başkanımızın 5 yıllık garanti süresi var mı? Böyle bir durum var mı? Hani tüzük? Taner abi sürekli tüzük diyorsunuz. Okumayın boşuna. Nerede tüzük? Böyle bir şey yok. Biz burada sürekli ya bunları ne olur tüzüğe uygun gidelim, öyle yapalım, böyle yapalım diyoruz. Ama ben yaptım oldularla yine geliyoruz, yine aynı konuları konuşuyoruz. Sportifin yıllık geliri giderine eşit. Bakın çok önemli bu. Matematik bu kadar basit. Bu kulübün yılda bir küsür milyar geliri var, bir küsür milyar gideri var. 3 milyar lirayı geçen ana borcu var. Üstüne bir de bankalarla anlaştık. Onu da koyun. Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden? Dolayısıyla çok açık bu sorular. Ne olur lütfen önümüzdeki divan kurulunda eğer uygun görürseniz şu sorulara açıkça ve netçe bir cevap vermenizi istirham ederim. Beni dinleme sabrını gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim efendim.